Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere on beşinci altı yıldızlı rütbe dört şampiyonumuzu göstereceğiz. Kapaktan da gördüğünüz gibi Valkyrie on beşinci rütbe dört şampiyonumuz oldu altı yıldızlardan. Ve bu da benim ikinci beceri şampiyonum oldu R dörde attığım. Şöyle bilgilerine gelelim. İyicene yani prestij abandım resmen arkadaşlar. Ama tabii Valkyrie'yi yükseltmemin tek sebebi prestij değildi. Ee, çeşitli yerlerde ve savaş alanlarında da kesinlikle çok iyi bir hero. Size de öneririm yükseltmenizi. Yani sırf prestij için değil, e, kullanışlı da bence. Bağışıklığının olmaması birazcık üzüyor tabii ki ama e, yine de çeşitli yerlerde bir, bir de böyle e, rakibin çoğunlukla bloğuna vurarak oynadığınız için e, rakibi vurduğunuzda üstünüze aldığınız zayıflatıcı karosu falan varsa mesela ondan, on, onlardan da yırtıyorsunuz yani. Böyle bloğa vurup oynamanız gerekiyorsa falan. Evet. Hemen iki yüz kopya yaptım onu. Prestij'de biliyorsunuz ilk altıda. Ee, ama rütbe beşler geldiği zaman arkadaşlar e, Valkyrie ne derler üstün örümceği geçecek ve top beşe girecek tekrar. Yani üstün örümceği iki yüz kopya yapmanızı önermem. Valkyrie'yi yapın. Çünkü rütbe beşler geldi mi e, Valkyrie üstüne çıkacak. E, şeyin üstün örümceğin. Bu, bunu da şey kaynağına dayanarak söylüyorum. E, Antme sitesini biliyorsunuz. Orada beş yıldızlı rütbe beşlerin sıralamasına bakın mesela. E, rütbe dört sıralamasında gene Mistik Örümcek yukarıda, Valkyrie aşağıda. Rütbe beş sıralamasında Valkyrie geçiyor e, üstün örümceği. Muhtemelen altı yıldızlarda da aynısı olacak ama tabii ki yüzde yüz buna güvenmeyin. Olmaya da bilir ama yüzde doksan olacak bence. Valkyrie geçecek e, üstün örümceği diye düşünüyorum rütbe beşlerde. Şimdilik ama üstün örümcek yukarıda. Evet, iki yüz kopya olması mükemmel bir şey çünkü e, süper yeteneği inanılmaz arkadaşlar. E, iki yüz kopya olduğu zaman üstünde bir tane e, delme etkisi varken durdurulamazları yok sayıyor. Bildiğiniz yok sayıyor. Pasif olsun, e, aktif olsun, yani takviye olsun, hepsini yok sayıyor. Bu özelliğe sahip değilmiş gibi davranır ne demek yani? Çok e, şey özgün bir özellik. Aynı zamanda da bir adet siper etkisine sahipken de sersemletme zayıflatıcısı kazanması da ayrı bir mükemmel yapıyor onu. Sersem bağışı çok fazla şampiyon yok çünkü bu oyunda. Ee, o yüzden iki yüz kopya olması mükemmel. Mesela yüz doksan dokuz kopya olsa iki adet delme etkisi lazım ve iki adet de siper etkisi lazım diye tahmin ediyorum. iki yüz kopya çünkü yuvarlak hesap dediği için mutlaka yani şeye yuvarlanır. Bir üstüne yuvarlanır. bir nokta bir yazsa orada yani o ikiye yuvarlanır. Öyle bir şeylik yapıyorlar maalesef. E, iki yüz kopya Kingpin'de de aynısı mesela. Burada ters mantık işliyor gerçi. iki yüz kopya oldum ama iş değişiyor. Evet. Şimdi Efsaneler Diyarı'nda, labirentinde ve birkaç düello yapacağım. Ee, bu hero'yu olabildiğince göstermek istiyorum. Çünkü oynaması da biraz zevkli. Yani bir, bir o kadar zevkli. Biraz değil tabii ki. Bir o kadar zevkli. Evet, sinerjisiz giriyorum. Evet, üç e, şampiyon döveceğim. Juggernaut'ta da test edeceğim tabii ki. Buradaki Juggernaut eski Juggernaut biliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi rütbe dört, elli beşinci seviye ve Tanrı etiketine sahip arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir de metal ama. Metal, metal olduğunu da unutmayın. Başlayalım bakalım.
Dövüş taktiği basit. Ee, başta gücünüzü biriktirin. Hemen bloğuna vurmanıza gerek yok rakibin sürekli. Delmeleri almak için normal vurun. Valkyrie blokta da güç kazanıyor bu arada. Tabi vururken daha çok güç kazanıyor. Evet, delmeyi aldık mesela. Sonra komboyu ters yöne çeviriyorum hafif saldırı bitiricisiyle. Ee, böylece siper takviyesini de alıyorum. Ama mesela rakibi hızla dövmeniz gerekiyorsa bu siper takviyesini e, almanıza gerek olmaz. Bakın ikiye çıktı mesela. Gene tersine çevirdim. Şimdi şöyle ters kaldı mesela şu an kombom. Bir gelsin üstüme şöyle ağır atalım. Ah be, yetişemedim. Sorun yok, şimdi yetişiriz. Yetiştim ve bloğuna L iki atıyorum. Pasif yapıyorum ki onun üstüne bir de onun e, daha savun yani defansif oynamasını sağlayan bir zayıflatıcı atıyorum. Evet, bloğa nasıl vurduğunu görüyorsunuz. Devam edelim. Bir yandan da biriktiriyorum tekrar delmelerimi. Sonra şu delmeler kalkmadan bir daha L iki atıyorum. Allah'ım, blok yapmadı ya. Adam ne yapması gerektiğini biliyor gerçekten bu durumlar, bu gibi durumlarda. Evet, hızlıca dövmeye devam ediyorum. Aslında burada bloğa vurmak lazım ama çok ofansif oynuyor. Nedense kış askeri. Heh, defansife geçti. Hiddet gitti. Ah be, havaya vurduk. Üzdü. Bir de güç boşalması yaptı. Sorun yok. Tam gösteremedim göstermek istediğimi ama olsun. Ay, komboyu da tam zamanda tersine çevirdim ama aynen elde çevirebiliyoruz. elli dört darbe. Ve üç üç üçte üç yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar yapalım. Bir duralım. Ağır saldırıda güç kazanmıyor bu arada Valkyrie arkadaşlar. Öyle güzel bir yanı var. Hasarı görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmıyor. Şöyle bloğuna iyice vuruyorum. Ve indiriyorum. İşte böyle. Kaç dakikada aldık? bir dakika elli dokuz saniye. Burada e, başarılı vuruşlara çok bakmayın. Çünkü bloğuna vuruyoruz daha çok rakibin. Aslında çok daha kısa sürede alırdım kış askerini. Biraz işimizi uzattık. Devam edelim şimdi. Kaptan Marvel'a giriyoruz. Aynı taktik. Ay, üstüne çıkmadı ya. Acele ettim. Şöyle yapalım. Heh. Şimdi üstüne çıkaracağız. Bloğuna vurup da yapabilirsiniz bunu bu arada. Unutmayın, blokta da combo kasıyor. Arada da vurun zaten bloğuna. Her zaman şey yapmayın. Allah, dayak yedik ya. L üçümüz doldu ya. Üzdü. Neyse öyle olsun. Atalım bir L üç. L üçü de çok güzel.
Şöyle bir çakıyor, <laughs> uçuyor. <laughs> Çok güzel. Evet, yıldırma atıyor üstüne. Deli gibi bloğuna vuruyorum şimdi ben bunun. Bu yüzden. Hop yemezler. Ya bazen saldırıyor ya şu varken rakibin üstüne. Bakın gene saldırdı. Normalde saldırmaması gerekiyor. Daha defansif oynaması gerekiyor. Keşke hiç saldırmasa. Evet, devam edelim. Gene aynı taktiği deneyeceğiz. Attık ağır saldırıyı. dört diyor. Bazen kusursuz blok yapıyorlar. Sinir bozucu. Hemen vuralım bloğuna birazcık. Evet, nasıl hasar veriyor görüyorsunuz. Devam edelim. Şu şeyler gitmeden bir L iki daha atalım. Şöyle ağır atıp atıyorum. altı varken atıyorum gördüğünüz gibi. Hoppa! Nasıl hasar verdi gördünüz. İşte böyle taktiği. bir dakika kırk üç saniye. Dediğim gibi daha kısa olabilirdi. Başta L üçüm doldu falan öyle. O olduğu için uzun sürdü. Şimdi Juggernaut arkadaşlar, işin bittiği yer. Bakın Juggernaut'tan ne kadar en rahat Juggernaut'ı döveceğiz diyebilirim hatta. Hiç durdurulamaz yok. Üstüme yani bir tane delme aldı mı rahat. Evet, durdurulamazlar yalan artık. Evet, bakın hiçbir şey yapamıyor. Gördüğünüz gibi. İstediği kadar özel saldırı atsın. Hiçbir türlü etkilenmiyoruz. Ah, hadi atalım bloğuna. Ağır saldırı atamadık ama olsun, bir dahakine atarız. Çünkü defans, defansif oynamasını sağlamaya çalışacaktım. Mesela yapayım şimdi. Hasarı görüyorsunuz değil mi? Maşallah maşallah. Bakın nasıl bitirdi, gördünüz mü Juggernaut'ı? Kaç dakika? Bir dakikada aldı. Görüyor musunuz? otuz dört vuruş ve bir dakikada aldı. En rahat Juggernaut'ı alacağız demiştim size. beş yüz K canı bir dakikada alıyor. Gördüğünüz gibi bu sayede. Vallahi ilk başta ağır saldırı atmamak da mantıklı olabilirmiş ha. Siz karar verin ona. O ikisi de mantıklı bence. Rhino'yu da dövelim. Sonra labirente geçelim. Evet, komboyu tersine çevirince biraz bloğa vuruyorum ki komboyu onun altına indiriyorum.
Evet. Aynı taktik. Ve ikide iki oldu. Şimdi şöyle blok yapalım. Ağır saldırı. Ve L iki. Bunun biraz fiziksel direnci de var ondan. Biraz daha hasar alabilir. Bakın bakın bir, da, bir anda koşuyor üstümüze. Üstünde yani korkaklık zayıflatıcısı var. Neydi onun adı bilmiyorum. Ona rağmen vuruyor işte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kalkmadan attım gene gördüğünüz gibi. Aman koş koş hemen koş üstüme. Hı. Bakın bitmeden bir daha attım. Normal hasarı da iyi bu arada bakın. Normal hasarda da güzel vuruyor. Ve indirdik. Kaç dakikada aldı? bir dakika dokuz saniye. Evet. Bunu da biraz daha ekledik başta. Valla tek başına götürür Valkyrie burayı. Tabii Wolverine'i biraz zor alır. Aslında yo, Wolverine'i de alır. Sürekli bloğuna vurarak oynasanız vallahi Wolverine'i de alırsınız. Ama arada ona vurmanız da gerekebilir. Yo vallahi sadece bloğuna vurarak Wolverine'i indirirsiniz bence. Tek başına bitirir burayı Valkyrie. Scarlet Witch'in zehrinden ölmezse. Evet şimdi labirente gidelim. Bakalım labirent dövüşünü nasıl yapıyor. Onu da bir görelim. Ondan sonra birkaç tane de duello yapalım. Beyaz manyetumuzu da alalım tabii ki burada. Sipere ihtiyacımız olacak. Şart değil ama olsa güzel olur. Çok rahat ederiz. Dövüş bir hayli uzun olacağı için, bir de çeviklik karosu olduğu için. Evet, Kızıl Halka değil de Star-Lord'a gideceğim. Ay, en uzağa kadar gitmiş Star-Lord da vallahi. Beyaz manyetoyu açıyoruz. Ve Valkyrie ile başlıyoruz. Haydi bakalım. Şimdi... Ha tamam. Taktik aynı. Çeviklik, çevikliği elediğimiz için sıkıntımız yok. Bu arada yani bu e, ağır saldırıya attığımızda rakibin üstüne verdiğimiz e, neydi onun adı? Korkaklık zayıflatıcısı üstümüzdeki siper takviyesi başına da uzuyor. O yüzden ben siper takviyesi de kazanıyorum. Mesela bloğa vurayım şimdi. Hı. Siperi de aldık. Hemen L iki. Ah be, vurdu ya. Bakın koştu gene üstüme. Baştan başlatalım. L üçü de oldu çünkü. Koştu üstüme. Yani onu yapmamaları lazım işte. O karo yani o zayıflatıcının özelliği o. Ama işte her zaman olmuyor. Keşke aslında bence her zaman olmalı. Çünkü şöyle bir şey var. Ee, Herkül'e rakibin üstünde kızdırılmış attığınızda adam katiyen blok yapmaz. Asla yapmaz. Üstünüze gelir. O zaman korkaklıkla da üstümüze gelmeyeceksin. Bence o karoyu biraz düzeltmeleri lazım.
Eğer e, şey adilse ne derler? Kızdırılmış adilse korkaklık da adil olmalı. Ben böyle düşünüyorum yani. Belki farklı düşünen de olabilir. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Biraz duralım. Heh. Az daha değiyordu. Şöyle dokuz. Güzel. Star-Lord'u da hiç özel saldırı attırmamış mıyım bu esnada hakikaten ben ya? <laughs> Fark etmemişim. Attırmadığımı. Şöyle havaya vuralım ki combo daha az gereksin. Aynen bakın üçte üç yaptık. Ay hayır yapma. L üçümü doldurma. Ha bir de beşli combo yapıyor. Ay olayı ya. Şöyle bir L üç atalım. Sorun değil yani, zamanımız var. Heh tamam. Bakın vurmuyor. Evet. L iki bekliyoruz. Heh. L iki alalım. Biraz uzadı sadece işimiz alt tarafı. Alalım bir L iki şimdi. Alabilirsek tabii. Niye havaya ağır saldırı atıyor bu ya? Bak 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 gene havaya atıyor. Şu havaya vurmak terimini kim bulduysa yani. Cidden hakaret edeceğim ona. Şimdi sövmeyeyim dedim, beddua etmeyeyim dedim. Atalım ağır saldırımızı ve bloğuna L iki. Ya kusursuz blok yapıyor ya. Nedense hep. Evet, hızlı bir L iki almamız lazım. Atmıyor gördüğünüz gibi. Tabii ki atmayacak. Atarsa şaşırırım yani. İyi, bloğuna vurayım. Biraz daha. Şimdi aynı taktiğe geri dönüyoruz. Şöyle siper alalım. Dur dur dur. Acele etmeyelim. Şöyle. Ve L iki. Ah ah. Daldım ya. Yanlışlıkla bloğuna vurdum. Ya bir kere yakaladım. Beşli combo yapar mı bir insan ya? Ayıp ya. Neyse devam ediyoruz. Atalım gene L ikiyi bloğuna. Ve altı delme oldu üstümüzde. Devam edelim bloğuna vurmaya. Çok güzel. Özel saldırı attı. Daha da güzel. Ve gene attım. Oo, kaçış yapması mükemmel oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu valla. Biraz daha delme biriktirebildik bu sayede. Evet şimdi ne vurur ya? Baksanıza ne vuruyor. Hazır fırsat varken vurmaya devam ediyorum. Evet artık kalkıyor tabii ki. Yeteri kadar eğlendik. Ama hep bu taktik işte. Aynı taktiğe devam ediyoruz.
Mesela bu kez normal atayım. İlla çevirmenize gerek yok bunları yani. Böyle de oynayabilirsiniz bu arada. Bloğa daha fazla hasar verirsiniz diye ama çevir, çevirin diyorum ben. Bakın mesela. Bir daha yapayım. Hiddet varken zaten Allah yakalandım ya. Deli gibi bloğa vurmanız lazım. on sekiz tane <laughs> siper, siper takviyesi oldu üstümde. Deli gibi de saldırı kazandım galiba. Ulan yanlış zamanda kaçtım. Neyse neyse ölürsek ölürüz, sorun değil. Bakın gene ağır saldırı attı ya. Tövbe tövbe. Evet, otuza çıktık. Neyse hepsinden üçer tane var. Maksimum öyle oluyor. Evet, bir siper L üç dolmaz. Güzel. Ucundan hem de. Aynen, çok kusursuz blok yapıyor ya. Evet, güzel. Güzel vurduk bloğuna. Devam edelim. Şöyle biraz daha vurabildiğimiz kadar vuralım. Oh, L iki attı, çok güzel. Bir çevirme daha yapayım şöyle. Ve L iki. Çok güzel. Şimdi üstümüze gelir kesin. Aa, gelmedi. Mükemmel. Bir, bir, biraz daha delme biriktirelim o zaman. Evet, görüyorsunuz hasarı. Bir tane de şey alsak hiç fena olmaz. Aynen böyle. Gene yakaladık. Ama evet, biraz labirentte uzun sürüyormuş. Bu kadar uzun sürmesini beklemiyordum ben de. Hadi bu kez çevirmeyelim. Allah'ım ya. Blok bloğa gitmedi. Vurdu bu kez. Özel saldırı attığımı göre göre niye bana vuruyor anlamıyorum. Havaya vurmak demek bu yani. De artık şaşırmıyorum. Aman at özel saldırını, at hemen. Hı, biraz daha vuralım bloğuna şunu. Vur siperime de vur. Hı. Evet, biraz daha çevirme yapalım şimdi.
Allah, epey kalmış. Şöyle delme alıp çevirelim o zaman. Hatta hemen çevirelim. L iki. İnşallah üstüme gelmez. Hah, vallahi gelmedi. Bakalım bitirebilecek miyiz? Siz bunun bloğuna L bir atsanız da kaçış yükü kazanıyorsunuz bu arada arkadaşlar. Size vuramaz yani, merak etmeyin. Bakın kaçış yaptı. Bunu diyorum işte. Evet, devam edelim ve ah vallahi bitti. Uzun sürdü ama epey. altı dakika yirmi beş saniye. Evet. Sonlandıralım şimdi bunu. Böyle de çok takılıyor oyun nedense şu aralar. Evet, bir de taş adamla da öyle yapalım. Çok iyi de bir taş adam counter'dır arkadaşlar. Zaten e, Juggernaut'ta gösterdim. Bir de taş adamla göstereyim. Evet, şimdi vurmasına izin vermeyeyim onun. Şöyle dümdüz dövüyoruz gördüğünüz gibi onu. Atsın L ikisini. Çok iyi taş adam counter'ı, kanatmıyor da. Kanatması da lazım değil. Blow da çok güzel hasar veriyor. Direkt getirin. Yani Falcon yerine kesinlikle yani e, tercih edebilirsiniz taş adama karşı Valkyrie'ye. Hatta yani Falcon zaten çoğunlukla e, taş adam için getiriyorsunuz. Valkyrie çok daha iyi oluyor valla. Özellikle savaş alanlarında. Epey e, zafer kazanmışlığım oldu Valkyrie ile. Böyle mesela Valkyrie'yi test etmek isterseniz savaş alanlarında ben Gladiator birliğindeyim. Kötüye kullanma karosu var şu anda. Yani kökü kötüye kullanma karosu var. E, bir dostluk maçı yapıp e, para parayı çeker karosunda deneyebilirsiniz. Onda gerçekten çok iyi gidiyor e, Valkyrie. Sanırsam evet, para parayı çeker dostluk maçındaydı. Direkt e, orada test edebilirsiniz dediğimi o şekilde e, ne kadar etkili olduğunu da görürsünüz savaş alanlarının bu metasında en azından. Evet. Bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Valkyrie bu şekilde. Anlamadığınız bir şey varsa sorabilirsiniz. Kesinlikle yükseltmeye değer dediğim gibi. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.